Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén bien. Aquí estamos una vez más con ustedes. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar diyelim. Bugün 27. dersimizle beraberiz. Bakalım neler öğreneceğiz. Evet, nerede demeyi öğrenelim. Donde. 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 Arkadaşlar, O'nun üzerindeki acento ya da tilde dediğimiz küçük çizgiye dikkat edelim. Evet, olmak fiilini inceleyeceğiz arkadaşlar bugün. Biliyorsunuz fiiller İspanyolca'da sonu er, ar ya da ir şeklinde bitiyor. Olmak fiilini inceleyeceğiz. Olmak fiili arkadaşlar, örneğin ben bir Türk'üm, ben bir doktorum derken, ben iyiyim derken sondaki ım, im, um, üm olayını karşılayan olay biliyorsunuz. İspanyolca'da iki türlü olmak fiili var. Bir tanesi ser, diğeri de estar. Bunları farklı farklı durumlar için kullanacağız. Niçin iki tane? Onlara bir değinelim. Arkadaşlar, ser fiilini ele alalım. Ser fiili hangi durumlarda kullanılıyor? Değişmeyen durumlarda kullanılır. Yani ben bir örneğin doktorumdur. Ondan sonra ben bir Türk'ümdür. Veya işte İspanyolumdur vesaire falan. Veya işte benim ten rengim şudur. İşte ben bir erkeğimdir falan. Bunun gibi durumlarda anlatırken ser fiilini kullanacağız. Estar fiili ise geçici durumlarda kullanılıyor. Yani keyfimizin iyi olması, mutlu olmamız, ondan sonra hasta olup olmamız, ne bileyim bunun gibi durumlarda veya bir nesnenin veya bir kişinin bir yerde olması, bunlar hep estar fiiliyle anlatılacak olaylar. Örneğin burada sol tarafta vermişiz ki örnek olarak yo soy doctor. Yani ben doktorum. Yani ben doktorum derken bu 5 dakikada, bir günde, 2 günde değişecek bir olay değil. Yani bir doktorsak artık bizim mesleğimiz doktorluktur. Dolayısıyla değişmeyen bir özelliktir bu. Onun için ser fiilini kullanıyoruz. Örneğin yo soy doctor. Ben doktorum. Yo soy turco. Ben Türk'üm. Yo soy Ali. Ben Ali'yim derken bu şekilde söyleyeceğiz. Estar olayına bakalım bir de. Estar fiiline bakalım. İyiyim derken estoy bien şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. İyiyim. Estoy en Turquía. Ben Türkiye'deyim. Estoy enfermo. Ben hastayım derken bu şekilde söyleyeceğiz.
Evet, bir de ekranda şöyle görelim. Olmak fiili estar. Ben iyiyim derken yo estoy diyeceğiz, tamam mı? Hani iyiyim, daha doğrusu ben nokta nokta iyiyim, iyiyim, kötüyüm, işte ne bileyim mutluyum derken yo estoy diyeceğiz. Ondan sonra artık ne demek istiyorsak. Sen iyisin derken mesela ya da sen kötüsün, sen nokta nokta sın. Hep geçici durumlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla tú estás diyeceğiz. Ondan sonra ne demek istiyorsak. O nokta nokta yani iyi, kötü, işte mutlu falan demek içinse está diyeceğiz. Ondan sonra artık ne diyeceksek. Evet, nerede olayını öğrenmiştik. Neredeyim diye soralım. Bakın bu hep yani anlık değişebilecek bir olaydır. Değil mi? Ya da birkaç saat içerisinde değişebilecek bir olaydır. Dolayısıyla donde estoy, yani estar fiilini benim için çekimlediğimde ne yapıyorum? Estoy şeklinde. Donde estoy? Neredeyim? Diyelim ki ben Meksika'dayım. Estoy en Mexico. Estoy en Mexico. Arkadaşlar buradaki en da de manası veriyor. Yani Meksika'da, Türkiye'de derken bu kalıbı kullanacağız. En kalıbını kullanacağız. Estoy en Mexico. Hatırlarsınız soru cümlelerini nasıl yapıyorduk? Onlara bakalım. Ben Meksika'da mıyım diye soralım. Estoy en Mexico. Estoy en Mexico. Ben şimdi Barcelona'dayım diyelim. Estoy en Barcelona ahora. Estoy en Barcelona ahora. Estoy en Barcelona ahora. Bunu soru halinde soralım. Ben şimdi Barcelona'da mıyım? Estoy en Barcelona ahora. Estoy en Barcelona ahora. Neredesin? Arkadaşlar bakın sondaki neredeyim değil artık sin oldu. O zaman fiilin çekimi değişecek. Donde estás? Donde estás? Neredesin? Donde estás? Sen şimdi neredesin? Bunu soralım.
¿Dónde estás ahora? ¿Dónde estás ahora? Arkadaşlar burada ahora kelimesi yani şimdi manasına gelen kelimeyi başa alabiliriz. Yani alttaki cümlede olduğu gibi. Ahora dónde estás? Ahora dónde estás? Nerede ya da nerededir? Yani bir şey nerede veya bir kişi var, o nerede diye soracağız. Buna soralım. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Ali nerede? ¿Dónde está Ali? ¿Dónde está Ali? Arkadaşlar buradaki Ali ismini kaldırıp buraya herhangi başka bir isim de koyabiliriz. Veyahut herhangi bir aradığımız nesneyi de koyabiliriz. Yani telefon nerede, ondan sonra bilgisayar nerede, araba nerede, kalem nerede, anlatabiliyor muyum? Yani bu Ali kelimesini oradan kaldırıp yerine istediğimizi koyabiliriz. Telefon nerede ya da telefon nerededir? Bunu soralım. ¿Dónde está el celular? ¿Dónde está el celular? Evin nerede? Yani senin evin nerededir? Bunu soralım. ¿Dónde está tu casa? ¿Dónde está tu casa? Araban nerede? Bunu soralım. ¿Dónde está tu carro? ¿Dónde está tu carro? Telefonum nerede? ¿Dónde está mi celular? ¿Dónde está mi celular? Köpeğim nerede? Bunu soralım. ¿Dónde está mi perro? ¿Dónde está mi perro? Kedim nerede? ¿Dónde está mi gato? ¿Dónde está mi gato? Nerede olduğunu biliyorum. Bunu söyleyelim. Sé dónde está. Sé dónde está. Arkadaşlar burada aradığın şeyin, yani senin aradığın şeyin nerede olduğunu biliyorum demek istiyor. Sé dónde está. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bunu söyleyelim. No sé dónde está. No sé dónde está.
Gerçekten kelimesini öğrenelim. En serio. En serio. Gerçekten mi? Bunu soralım. En serio? En serio? Gerçekten nerede olduğunu bilmiyorum ya da gerçekten onun nerede olduğunu bilmiyorum diyelim. No sé dónde está en serio. No sé dónde está en serio. Arkadaşlar, burada en serio kelimesini başa da alabiliriz. En serio, no sé dónde está şeklinde de söyleyebiliriz. Evet, bugün yeni kelime olarak 5 tane kelime öğrenmişiz. Toplam 251 kelimeye çıkmış. Yeni cümle kalıpları 20 kadar bir cümle kalıbımız var yaklaşık. Toplamda da 217 cümle kalıbına tekabül etmiş. Şu ana kadar öğrendiklerimiz arkadaşlar gitgide artıyor. Yalnız şunu unutmayalım. Geriye dönüp dönüp video dersleri tekrarlamak ve aynı zamanda çok önemli olan, her zaman için dediğim, yüksek sesle, sesli bir şekilde tekrar etmek, çok tekrar etmek bu işin kilit anahtarlarından bir tanesi. Hasta luego.